Arkadaşlar bugün
Kanalımıza hoş geldiniz.
e, oyun oynayacağız. Kaybedersen yaparsan oynayacağız. Başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kardeşine masa yapma.
<laughs>
Kardeşine masaj yap.
Yap, yapıyorum.
Merve. Yap.
<laughs> Ya. Çok güzel. Kaç saat?
O bitti deyinceye kadar.
Tamam anne tamam yapıyor. Ee,
Hadi yeter bu kadar. Sen çek şu kartı artık.
Hayır, bir daha taş kağıt makas var.
Ne tamam
He.
Öyle çekmiyorsunuz artık.
evet. Kağıt makas. Çek abi.
Takut yap.
Tak.
Takut yap.
Taklit taklit.
Taklit tamam yapıyorum.
Bu ne taklidi?
Oynama taklidi.
Merve sen iste. Sen istediğin birini taklit yapsın o zaman.
Bak sana.
Bak sana.
<laughs> Bugs Bunny biliyor mu?
<laughs>
Selam canım.
Selam canım. Selam canım. Çiçek. Selam canım. Çikolata getirdim. Tamam mı? Tamam mı? Taş kağıt var. Taş kağıt var.
Maymun taklidi yapacak.
Maymun taklidi yapıyor. Ay nasıl çıkartıyor? Maymun da nasıl taklit çıkartıyor? Ay.
Nasıl?
Ay. Ay. Ay.
Mart'ına maymun taklidi göster.
Ben de bilmiyorum ki.
Önce maymunun sesini söyle bana.
Vaa.
Ay
Yapıyor mu? Tamam mı?
tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt.
Bekle ben okuyayım. Dur dur dur.
Çekil, eşek.
Eşek taklidi yap.
Yap. <laughs> Eşek taklidi yap. Eşek taklidi yap.
Nasıl o ya? A I A I A I A I A I A I A I A I A I.
Tamam tamam, çeneni çıkartma. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hmm. Seçtim. Ar, şarkı.
Hayır, hayır.
Otoy. Ne? Hadi şarkı söyle.
Hadi benim yerime söyle.
Hayır hadi. Hadi söyle.
Hadi benim yerime söyle. Ben şarkı bilmiyorum.
Söyle.
Sen bana öğret hadi.
Ama bu, bu hadi.
Ama oyun kuralı böyle.
Evet hadi.
Bilmiyorum şarkı ben.
Oyun kuralı söylüyorsun.
Hadi.
Ben şarkı bilmiyorum.
Bu bu de.
Biliyorsun.
Hadi hadi. Sen bu yaprağımı söyle o zaman hadi.
Hı? Hı?
Hayır hadi.
Ne dedin?
Evet.
Sen bu yaprağını söyle hadi. Çok azıcık. Düşen bu yaprağımın derdi beni hazır mı? Du, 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 du.
Bitti. Hadi.
Hadi tamam.
Hayır bitmedi ki.
Hadi ya yapsana. Sessiz hadi.
<laughs> Mert. Niye hile yapıyorsun?
Bunu çekmedi sayalım. Hangisi o?
Ya baba ya.
Umudum gecem. Gecemde gündüz oldu oldu demir bazgala. Dört.
Tamam. Geç. <laughs> Dört kağıt bak. Gel bakalım ne geldi. İ, E.
Ters.
Bu, bul, aş, bulaş, ık, lak.
Bulaşıkları yıka.
Sonra yıkayacağım.
Hadi gidelim.
Sonra yıkayacağım.
Sonra mı? Arkasına mı ekle?
Hı hı.
Tamam o zaman hadi geç.
Hadi. Hadi taş, kağıt, makas. Aa!
Nene ara seni seviyorum diye diyor. Hangi nene?
Hangini arayacaksın?
Safiye.
Seni seviyorum de kapatabilirsin ya.
Annem yazıyor.
Açmadı.
Hadi sen o zaman komple tut böyle telefonu, anne nenesini seviyorum de.
Boş mu? Açmıyor.
Arıyor herhalde.
Hadi bak telefonu tut, nene seni seviyorum de.
Açtı numara. Bunun aşağı yoksa madem.
Üç.
Ha.
O şey nene.
Açmıyor, açmıyor.
Aç. Dışını aç telefonu.
Dışını aç.
Alo.
Alo.
Nenem versene bir.
Ne oldu?
Bir ver.
Mert sen misin?
Hı hı.
Sen konuşur muydun ya?
Nenem versen bir.
Tamam veriyorum. Tuvalette ama. Mert anne. Mert. Al konuş. Söyle Mert. Mert. Kafasına mı? Ha ne?
Nene.
İyi var.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hadi bay bay.
Bak bir.
He.
Ne yapıyorsun sen?
Hadi bay bay.
Kaybettim. <laughs>
Hadi Allah'a dua et. Polis gelmesin.
Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Tamam oldu.
Güzel kapattım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
He, sıra bende. İyi bir seçim yapayım. Üç tane kalmadı.
Ters tutma. E, B, N, I, beni ara ara.
Dedemi arayacağım, seni seviyorum diyeceğim.
Tamam hadi. <laughs>
Hangisini?
Ayşe nenemin aşkısını.
<laughs>
Merve'yi de dedemi arama geldi. Hayır bu Evet dede.
B, A, Am, badam, badam.
Babam.
Babam. Alo. Dede. Sen misin? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bay bay. Kapatıyorum.
Anne ben dedemi aradım, Merve de dedemi aradı.
Kapatıyorum. Tamam, görüşürüz.
Hani. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Çay.
Çay demle.
Daha. Dem.
Tamam sonra.
Hadi.
Arkaya ekle.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. M, B, K, I, A, I, I, B.
Makyaj yap.
Makyaj var mı?
Var bir tane ama.
Tamam sen de makyaj yap. Şimdi ne yapıyoruz?
Sana yap.
Bulaşıkları yıkamaya gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam hadi toplayalım şunları.
<laughs>
Dur toplama.
Tamam.
Kaç tane olduğunu sayacağız. Kazananı belirleyeceğiz.
Tamam hadi.
Hadi. Anne say.
Benim altı.
Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs>
Ay, dur dur dört.
Dört.
Hadi. Nereye gidiyoruz ben?
Boşalt havaya.
Hadi.
Elleri kıpra. Baba bana bana. Bende var burada. Beni de göster. Sen kaç kaç. Göster kaç. Kaç saat? Yüz mü? Yüz mü kaç?
Hadi bana da. E ben böyle çay çay. Üstüne su kattım bunun altından.
Ötekinden, bendeki acele.
Acel.
Ötekindenmiş.
Acel bu. Acel. Acel baba bu. Acel. Tamam ben ne getiriyorum ama. Al şöyle buyurun. <laughs>